Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güzel bir sadeleştirme sorusu var arkadaşlar önümüzde trigonometri ile ilgili. Paydaya bakıyorum, sinüs x artı 3. Burada çarpım durumunda 1 eksi sinüs x. Buralarla ilgili bir şey yapamam şimdilik. Şunu görüyorum bakın, kos kare. Burada ben neyi biliyorum ben? Trigonometride ilk başta sin kare artı kos kare 1'e eşit değil mi? Bunu biliyoruz. O zaman kos kare yerine ne yazabilirim? 1 eksi sin kare yazabilirim. Böylelikle burada sinüslü denklem oluşturmuş olacağım. Tek bilinmeyeni denkleme dönüştürmüş olacağım. Yazalım. Kos kare gördüğüm yere burada 1 eksi sin kare yazdım. En dışarıda da eksi var. Eksiyi de içeri dağıttığımız zaman şöyle gelecek burası. 4 sinüs x. Netleş biraz. Netleşmedi. Tamam. 4 sinüs x eksi 1. Eksi ile eksinin çarpımından artı sin kare x artı 4. Bunu bir sin kareyi kareli olduğu için başa yazalım bunu. Kamera biraz bulanıklaşıp duruyor. Sin kare x artı 4 sinüs x artı 4 eksi 1 daha artı 3. Bunu şimdi arkadaşlar bir çarpanlarına ayırabilir miyiz? Sin x sin x diye yazayım bunu. Bunu da 3'e 1 artı artı yazarsam olur. Çapraz çarptım. 3 sin x artı 1 sin x daha 4 sin x ortadakini verdi. O zaman yan yan yazalım bunu. Sinüs x artı 3 çarpı sinüs x artı 1 bölü payda da ne var? Sinüs x artı 3 çarpı 1 eksi sinüs x. Şimdi sinüs x artı 3'ler sadeleşti gördüğünüz gibi. Sinüs x artı 1, 1 eksi sinüs x. Burada da direkt iki kare farkı var arkadaşlar. Biri artılısı, birisi eksilisi. Burada a dersem bu da b olacak şekilde a kare eksi b kare şeklinde yazıldığı zaman 1 eksi sin kare x. Sonucum bu. Bakıyorum şıklara. Yok. Bir yerine ben burada ne yazabilirim? Sin kare x artı cos kare x eksi sin kare x. Eksi sin kare ile artı sin kare birbirini götürdü. Yani 1 eksi sin kare cos kare eşit zaten. Böylelikle de görmüş olduk. Bir gördüğümüz yere genellikle sin kare artı cos kare yazabiliriz böyle sorularda. Birin yanında eksi kosinüs 2x ya da artı kosinüs 2x falan varsa ya da böyle birin yanında eksi sin kare x falan varsa bir gördüğümüz yere hemen sin kare artı cos kare yazın trigonometride. Hemen sadeleştiğini, basit bir hale dönüştüğünü göreceksiniz. Cevabımız neydi? Kosinüs kare x. Ceyhan. Görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.